Mario problem setinde kullanıcıdan alacağımız bir sayı doğrultusunda bir piramit oluşturmayı deneyeceğiz. Ve çıktımız bu şekilde olacak. Kodu anlattıktan sonra hatta tekrar gösterebilirim çıktıyı size. Ee, ilk olarak kullanacağımız kütüphaneleri import komutuyla çağırıyoruz. Burada C S elli kütüphanemizi çağırmışız. Ee, ardından biz bozana kadar devam edecek bir döngü oluşturuyoruz. While true döngüsü. Ee, ve geliyoruz sekizinci satıra. sekizinci satırda C S elli kütüphanesinden yararlanarak kullanıcıdan bir integer değer almayı, değer almak istiyoruz ve kullanıcıdan yüksekliği girmesini istiyoruz. GetInt fonksiyonu bildiğiniz üzere C S elli kütüphanesinde kullanıcıdan integer bir değer almayı sağlıyor. Kullanıcı yüksekliğini giriyor. Ardından burada e, if satır küçük eşittir sıfır or ya da satır büyüktür yirmi üç görüyoruz. E, bu kullanıcı sınırlarımızın dışında bir yükseklik seçerse e, continue görüyorsunuz burada. Continue e, o anki döngüyü, döngü, döngüyü kesip atlamayı sağlıyor. Yani buradaki bu iki satırın görevi e, kullanıcı sınırlarımızın dışında bir yükseklik seçerse tekrar döngünün başına e, gidiyor ve ona tekrar yükseklik girmesini istiyor. Fakat kullanıcı eğer istenilen sınırlarda bir değer girdiyse bu sefer for i in range e, satır diye bir kodumuz var burada. Satır değişkeninin uzunluğunda bir for döngüsü oluşturuyoruz. Ardından yirminci satıra geliyoruz. yirminci satırda e, satır eksi i eksi bir tane boşluk e, ve bir çarpı i artı bir tane de kare basıyoruz ekrana. Daha sonra döngünün dışına çıkabiliriz ve e, işlemimizi tamamlıyoruz. Break komutu döngünün dışına çıkmamızı sağlıyor. Advanced göreviyle gerçek piramit döngüsüne biraz daha yaklaşıyoruz. Ee, ve Mario görevinden farklı olarak bu sefer piramidimiz çift taraflı olacak. Geliyoruz yine kodlarımıza. Burada C S elli kütüphanemizi yine import ediyoruz. Ardından biz bozana kadar devam edecek bir döngü oluşturuyoruz. Aslında bu, bu sayfada yaptığımız her şeyi biz Mario'da da yapmıştık. Kullanıcıdan yine yükseklik girmesini istiyoruz. Ardından kullanıcı eğer ki bizim sınırlarımızın dışında bir yükseklik seçerse döngünün başına girmesini sağlıyoruz. Fakat e, kullanıcı eğer ki sınırlarımızın dışında bir yükseklik girmediyse yine else diyoruz. Buraya kadar aslında her şey aynı. Daha sonra bir e, satır sayısı kadar tekrar eden bir döngü oluşturuyoruz. For döngüsü. E, yine Mario'da kullandığımız şekilde basamakları oluşturuyoruz. Bu kısma kadar, yani yirminci satıra kadar bizim e, o tek taraflı piramidimiz oluştu aslında.
Ee, önceki koddan farklı olarak bu sefer burada e, bir boşluk ve basamakların ikinci kısmını basıyoruz. yirmi ikinci satırda. Ardından yine döngünün dışına çıkıyoruz ve işlemimizi tamamlıyoruz. Bu, bu işlemleri yaptıktan sonra sonucumuz, çıktımız bu şekilde oluyor. İki taraflı bir piramit.